Evet. Görüyorsunuz şu anda kokoreçlerimiz pişiyor. Merhaba, sizi tanıyalım.
Sezgin Usta.
Sezgin Usta, kokoreççi Sezgin Usta. Evet Sezgin Usta, şu kokoreçi bir anlat bize. Bir taraftan yap.
Kokoreçi anlatayım. Öncelikle bu işi yapıyor olmanız için bu işin kökünden geliyor olmanız lazım. Sonradan girdiyseniz bu işe asla iyi bir şey çıkaramazsınız. Biz bu işi bilen olarak 30 yıldır bu işi yapıyoruz. Babadan, kasaplıktan geliyoruz. Bu işte hijyen çok önemli. Kullandığınız malzeme çok önemli. İyi malzeme kullanacaksınız. İyi sunumu yapacaksınız. Baharatından tutun ekmeğine kadar fark eden bir şey.
Evet.
Bizi de Seferihisar'da aşağı yukarı 15 yıldır bütün Seferihisar tanır. Bu işi en iyi şekilde yaptığımızı bilirler. Bugüne kadar çok kişi geldi gitti, kokoreççilik yaptı Seferihisar'da. Kalıcı olmadı. Ama biz hala buradayız, hala yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz. Seferihisar'a en iyisini sunmaya çalışacağız. Elimizden geldiği kadar. Burada ekibimizle birlikte akşam 6'dan sabah 6'ya kadar servisimiz mevcuttur.
Evet. Peki kokoreçle ilgili neler söyleyeceksiniz? Faydaları?
Kokoreçin faydaları. Bunu zaten artık dünya biliyor. Sakatat konusunda ne kadar faydalı olduğunu.
Evet.
Bana soracak olursanız dediğim gibi biz bu işin kökünden geldiğimiz için sakatatın kıymetini daha çok babadan öğrendik önce. Biz öyle büyüdük. Dedelerimiz, anneannelerimiz, babaannelerimiz onlarla büyüdü. Sakatatın ne kadar değerli olduğunu, sağlığa ne kadar faydalı olduğunu çok iyi bilenlerden biriyim.
Evet. Peki
Çocuklarıma da yediriyorum bunu.
yasaklar kalktıktan sonra durumlar nasıl ekonomik olarak?
Vallahi yasaklar kalktıktan sonra fazla bir süre olmadı önümüzde. Ortalık daha yeni yeni hareketlenmeye başladı.
Evet.
Çok zaman olmadı yani yeni. Eğer sezon uzun sürerse anca kurtarırız kendimizi. Ama sezon kısa biterse, okullar açılırsa yani ucu ucuna gelmeyiz bile.
Evet.
Yani şu an
Sığacık pazarı kale duvarının dibinde açılacakmış. Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
nasıl anlamadım?
Sığacık kale içindeki pazar, kale dışındaki duvarın dibinde bu pazar günü açılıyor.
Gıda ile ilgili mi?
Hayır hayır, bu eski kale içindeki şekliyle.
Vallahi şu anda Çok açık meydanlarda gıda ile ilgili yapılacak bir şeye bilmiyorum ne kadar iyi olur ya da ne kadar dikkatli olunur. İnsanlar dikkat ederse olmayacak olmaz diye bir şey yok. Herkesin işe ihtiyacı var.
Evet.
Bütün esnafın işe ihtiyacı var, çalışması lazım. Herkes borçlandı. Çalışarak ancak bunları ödeyebilirler. Allah herkesin yardımcısı olsun diyorum.
Peki, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.